Hiranur, sana bir sürprizim var. Sürpriz! Sürpriz anneciğim. Güzel mi? Açalım mı? Tamam, al, aç. Sen açabilecek misin? Tamam, aç bakalım. Nasıl açacaksın? Açamadın mı? Ben açayım mı? Tamam, burayı açtım. Hadi burayı da sen aç. Böyle çevir çevir. Böyle çevireceğiz.
La.
Evet, Hira açsın. Hadi. Açsın bakalım Hira. Hira açabilecek mi? Bakalım. Aa, açamadın ama. Ben açayım mı? Tut. Sen tut oradan. Sen oradan tut. Bekle. Hı. Sen burayı da aç.
Ha?
Sen aç, burayı aç. Koparalım. Hı. Kopuyor bak, kopuyor. Kopardım. Sen de aç. Evet, kopar orayı açılsın.
Hmm.
Bekle. Ben açacağım, bekle. Bak açtım. Oo, çok güzelmiş. Bak. Gördün mü? Kim açtı bunu şimdi?
Anne.
Evet, anne açtı. Al bakalım şekerini. Tadına bak. Oo, güzel mi? Oo, güzel mi?
Anne.
Evet, hadi ye bakalım. Ama dişinle kırma, tamam mı? Ne oldu? Niye istemiyorsun? Beğenmedin mi? Niye beğenmedin bunu? Sen bunu seviyordun ama. Niye beğenmedin?
Bu.
Ver bana bakalım, ver. Tadına bak. Tadına bak. Yalasana anneciğim, bir tadına bak şekerin. Yemeyecek misin? Yemeyecek misin? Sütünü mü istiyorsun? Al. Al sütünü. Al.
Kila.
Al. Tamam. Ver onu bana. Hadi o şekerini ye. Şekerini ye anneciğim, şekerini. Süt olmaz ama sen bebek değilsin. Büyüdün artık, biberonla içmeyeceksin. Tamam, al. Bitir o zaman sütünü. Şekeri alacağım o zaman. Ver, yemeyeceksin şekeri, ver.
O zaman şekeri ye. Biberon niye ağzında?
Sevil Albahan Balıkesir'den geliyor. Beni değersiz hissettirip kadınlık